Aşık der incidenden, incinme incidenden, kemalde noksan imiş incinen incidenden. Ne demek istiyor hocam?
Evet. Efendim, incitilmiş olmak ciddiye alınmayı gerektirir. Ondan işarettir. Dertler, belalar, gamlar, hele sevgiliden gelen cefalar her biri bir lütuftur, bir iltifattır, bir madalyadır. Çıkan olsun dili mecruh, peykan olmasın ya Rab diyordu ya Fuzuli. Çıkan olsun dili mecruh, peykan olmasın ya Rab. İçimizden çıkan bu yaralı gönül olsun, varsın ondan bile vazgeçebiliriz. Ama içimize işlemiş olan o ok gibi kirpikler içimizde kalsın, çıkmasın Allah'ım. Bu ıstırap bizde devam etsin diyordu. Susuzem işte, iste peykanın gönül, hecrində şevkim sakin et. Susuzem bir kez bu sahrada benim için aresu. İste peykanın, o oku iste, o okla vurulmayı arzu et, incitilmeyi iste. Asıl bizim susamışlığımızı giderecek olan, her biri birer iltifat niteliğinde olan o incitilmişliklerdir, diyordu. Yine Fuzuli'den açılı aklıma geldi artık, kusura bakmazsanız.
Eyvallah. Estağfurullah, incinmek ve incitmek olduğu zaman Fuzuli'ye uğramadan olmaz.
Evet, Fuzuli elbette. Evet, elbette. Diyordu ki, ey bi vefa ki adet oluptur cefa sana. Billah cefadır olma demek bi vefa sana. Bin can olaydı kaş ki meni dil şikestede, ta olaydım her biriyle bin kez feda sana. Fuzuli söylüyor, ey bi vefa ki adet oluptur cefa sana. Ey vefasız ki eziyet etmek adetin olmuş. Billah cefadır olma demek bi vefa sana. Vallahi asıl eziyet sana eziyet de etme demektir diyor. Senin eziyetin çok güzel diyerek devam ediyor.
Yakışan odur diyor.
Evet, hakiki aşık incinmeyi, itiraz etmeyi bırak, incitilmiş olmayı bir rütbe sayar. Bir iltifat kabul eder. Kendini sevgili makamındaki, hedefindeki varlık, sevilen varlık, aşıkı aşık var kabul etmiş ki incitiyor. En azından onun varlığından haberdar. İncitilmiş olmak budur. Bu yüzden özellikle 17. yüzyılda divan edebiyatında sevgiliye ait olan güzellik unsurlarından gözlerin, sevgilinin gözlerinin hep öfke dolu olduğunu görürüz. 17. yüzyılın modasıdır bu. İşte gamzen nedem ki tig çekip hun feşan olur, uşşak-ı dilfigare ecel mihriban olur.
Oo.
Çeşmin o kahramanı gazabnaktir senin ki hışmı zail olsa dahi bi eman olur.
Ne muhteşem şiirmiş hocam.
Nef'i söylüyor meşhur kasidesinin girişinde.
Kısa kısa izah edebilir misin? Çok güzel şeyler söylüyor.
Gamzen ne dem ki tig çekip hun feşan olur. Ey sevgili, o bakışların ne zaman ki kılıç çeker kan dökmeye başlar, uşşak-ı dilfigare ecel mihriban olur. Yaralı gönüllü aşıklara ecel bile şefkat gösterir.
Eyvallah.
Ecel bile gel bana der.